bu <laughs> Öğrenemedim dayı. Ben nasıl öğrenemedim? Öğrenemedim. <laughs> Allah rızası için abdest almıyor. Abdest evet. Abdest almaya. Ala dini İslam, ala tevfik riman abdest alırsın. Abdest nasıl i̇şte alır? Nasıl alırsın? Abdest nasıl alır? El, yüz, baş, ayak olarak abdest alabilirsin. Sarı mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofon. Bayağı bir abdesti cenabet, cenabet cenabet geziyoruz ya. <laughs> Okey. Olur. Şükür ki mantıklı bir soru sordunuz. Abdestin farzı dörttür. Yüzü yıkamak, kolları dirsekleriyle beraber yıkamak, başın dörtte birini mes etmek, ayakları topuklarıyla beraber yıkamak. Kendim yazdım. Bilginize. Arz ederim. Gülerek günah işleyen ağlayarak cehenneme gider. Hazreti Muhammed. En erkeklerin bilmemesi şaşırttı Cuma namazına abdestsiz gidiyorlar herhalde Ya da hiç gitmiyorlar <laughs> İkinci daha korkutucu Ya da hiç gitmiyorlar <laughs> Ağlanacak halimize gülüyoruz Gerçekten yazıklar olsun Yemin ederim yazıklar olsun Müslümanız diyoruz ama Müslümanlığa dair hiçbir şey bilmiyoruz Biz nasıl Müslümanlarız Yazık belki de Müslüman değillerdir ne bileyim ya da koronadan ötürü olmuş olabilir ya. Ya korona sonuçta herkese bir zarar verdi. Herkesi zora soktu. Koronadan ötürü 3 senedir alkol içiyoruz abi. Koronadan ötürü vallahi bizi kötü bir yere götürdü. O kadar İmam Hatip Parti Kur'an dersleri yapıldı, açıldı. Gene de ülkenin %70'i cenabet geziyor. Güzel sistem. E abdestsiz nesiller yetiştireceğiz. Pardon, hayır. abdestsiz nesiller yetiştireceğiz demişti ama tam tersi olmuş. Bu ne Türk gençleri ne istiyor? Hmm. <laughs> Bence ne istiyor? Türk genci. Türk genci. Tatil istiyor. Ee, para. Ee, okul. Bu canlı eğitimden bıktık. Bakanımız sürekli okulu kapatıp açıyor. Bu sınavlardan da LGS öğrencilerini biliyorum. Matematikleri çok zor sormuşlar. Yani tatil istiyor öğrenciler. Ben yani parayla her şey alınıyor ya. O, be. o yüzden işte. be, Ne ya. istiyorum? Tatil. Türk genci ne istiyor? Huzur içinde yaşamak bence ya, gerçekten yani özgürlüklerine müdahale edilmeden yarın. O zaman ne yapıyoruz? Spor izliyoruz ve sorun çözüyor ve iki sene daha sabrediyoruz. Arkadaşlarımla dışarı çıkabilecek miyim diye düşünmeden hayatını geçirmek istiyor bence. Türk genci ne ister? Çok şey ister abi ya, bizim insanlar doyumsuzdur. Her şey ister. Aşk hariç her şey ister. Ya bu oh. Tisrok 20 kişiye abonelik hediye etmiş Tisrok'cum çok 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 teşekkür ederim eyvallah kesene bereket canımsın öpüyorum seni Allah razı olsun çok sağ ol Allah sana daha fazlasını versin ki sen de bana daha fazlasını versin çok teşekkür ederim Şimdi bu mentalite biraz garip yani bizim insanımız doyumsuzdur şöyle böyle ya bu insan hani genel bir özellik asla baktığın zaman insan daha iyisini ister neden böyle insan, Türk insanımız şöyledir ha bir aşk istemez falan hemen bir doğrudan bir aman İsmail abi falan diye edebiyat yapıyor bilmiyorum garip geliyor bana. Her şeyi ister sadece aşk istemez. Ah. Abi şikayet etmeli çok normal yani pandemi nedeniyle şikayet etmeli çok normal. <laughs> Uli Muli 31 kişiye abonelik hediye ediyor günün mizahını günün şakasını yapıyor ey Uli Muli sen Cem Yılmaz mısın? Yoksa Recep ve tükürüzüne. Eyvallah Uli Muli çok teşekkür ederim. <laughs> Kanka çok sağ ol kesene bereket. Evdeler dışarı çıkamıyorlar maalesef. Durumlar belli. Türkiye'de yaşayan gençler ne ister? Türkiye'de yaşayan gençler şu an özgürlük istiyor. Neden? Çünkü özgür değiliz. <laughs> Neyimiz kısıtlı mesela saat 12'den sonra müzik dinlememiz, e, canlı bir mekana gidip müzik dinlememiz kısıtlı. Huzur ister ya. Yani aynı arkadaşın söylediği gibi müzik dinlemek ister diyeyim o zaman. Gündeme daha uygun olur. Türkiye'de yaşayan gençler Türk Milli Takımından başarı ister. <laughs> olur. Gen A, aklıma gelecek en son şeylerden bir tanesi de evet tabii ki onu da isteriz ama böyle bir sorunca yani <laughs> milli takım hocalarının falan daha az maaş almasını isterim açıkçası. <laughs> Gençlik ne istiyor? Yaşamak istiyor. Yaşamak istiyoruz düzgün bir şekilde sadece. Yani evet daha daha rahat şekilde yaşamak istiyoruz. Gelecekten kaygı duymamak istiyoruz daha çok. Öyle düşündüm. Yani, öyle diyebiliriz. De, oyun oynamak falan istiyoruz. Oyun bile oynayamıyoruz yani. yani Neden oynayamıyoruz? Krampon almak mesela? istiyoruz mesela top oynayacağım krampon alamıyorum. Neden? Ben top oynamak istiyorum mesela. Evet. Yetmiyor param. Çok pahalı hani evet. nasıl diyeyim başka ülkelerde insanlar onun rahat olanını, profesyonel olanını kullanırken ben niye ucuz olanını kullanmak zorunda olayım? Kalitesi olanını 15 kişiye öyle. daha abonelik edeyim etmiş. Toplamda 35 kişi abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim. Eyvallah abi canımsın. Anam bunlar azdı lan. Durduram bu Hadi pardon durdurmayın bu adamları. Devam devam. O oh, oha. Şuna bak Tisrok 35 attı. Ulimulu 31. 4 fark atmış. Oha be. Bunun altında kalacağım ama var ya ey yavrum ey. Ulimulu 31 kişiye daha abonelik hediye ediyor. Toplamda 62 oluyor. Tavşanını çiziyor. Ulimulu ot 62 olmuşken Tisrok hiç bunun altında kalır mı? <laughs> Bunu gören Ahmet durur mu? Ulan yazıklar olsun ve bunlar 100 tane attı ben 5 tane attım. Ayda Ahmet. Çok teşekkür ederim abonelik hediyeden için. cinius ee, Genius Adafos e, 3 kişi abonelik hediye etmiş. Çok sağ ol abi. Başta canımsınız. Çok teşekkür ederim bu bir güzel büyük minik e, kocaman ama minik ama büyük ama müthiş desteğiniz için. Sağ olun. Yine bir Altair'in mama parası çıkar inşallah. Bunun çözümü kolay değil tabi. Büyük bir <laughs> ekonomik enkaz var tabi kaldırmak kolay olmaz yani. Ama na nasıl olacağını da artık onu biz değil e siyasetçilerin iş. Yani yapacak bir şey yok ama. Yani en azından yaşadığımız toplumun biraz daha standartlarının yüksek olmasını istiyor olabilir. Peki size soruyorum Anladım. Türk genci ne ister? Ne ister Türk genci ama ciddiyle ciddiyle. Harbiden ciddi. Türk genci ne ister? Ya seks ya. Uf, geç abi ciddi bir şey soruyorum hadi. Eğitim, seçim, para, huzur, pink pussy, ee, vergi vermemek öyle bir şey yok, gelecek kaygısı istemez, liyakat ister, rahat yaşamak ister, bilmem kimi sikmek ister, hayır istemez, <laughs> refah, iş, adalet, çok insani ve çok temel şeyler aslında ne kadar üzücü ya. Tisrog 28 kişiye abonelik hediye etmiş. Tisrog'cum çok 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 teşekkür ederim. Eyvallah. Purple Bix'i ne ister? Purple Bix'i e, izleyicileriyle eğlenmek, bir şeyler paylaşmak ister. Bir de abone ister. Bu kadar. Daha ne ister? Bir de portakallı revani ister. Tabi çok iyi. <laughs> Yat ister. Keyif, Kat ister, Eğlence. Oğuz BLG 100 bit göndermiş, cehenneme gitmiş, diyor ki Türk milleti gariptir, her bir lafı kaldırmaz, İbn'e dersin kızar da sikersin aldırmaz demiş. Bu sözünden ötürü seni Cimer'e şikayet edeceğim, ee, hadi bakalım ne yapabileceksin. Yazdım Cimer'e koçum, evinin adresini biliyorum, Purple Publix'i senin evinin adresini öğrenmek istiyor. Başka bir şey istediğimiz yok. Huzur. Aynen. Bütçe durumunuz nasıl? Benim iyi. Yani yalan söylemeye gerek yok. Ulimuli iki kişiye abonelik hediye etmiş. Ulimuli toplamda 64, Tisrok toplamda 63 abonelik hediye etmiş. Abi çok teşekkür ederim bu güzel desteğiniz için. Eyvallah benim için çok değerli. Oğuz Yüzbüt göndermiş. Torino San o bölgesi. Ankara bul beni demiş. <laughs> Eyvallah Oğuz. Allah şükür o yüzden bir şeyimiz yok. Çok şükür işte ortalama diyelim orta sırada. Ya bizim bir derdimiz yok. Barış mı geldi? Başka hani? bir ülkede yaşıyor Barış, çok Barış Barış bir yıldır abonemizmiş ya Barış geldim. Bilecekken yani ülkenin biraz bu konuda yetersiz olması beni üzüyor açıkçası. Eğitim olabilir. Ya eğitim, olabilir, ekonomik yönden olabilir, insanların kalitesi olabilir. Bunlar biraz sıkıntı. Yani onların daha iyi olmasını isterdim. Merhabalar. Erdoğan'a gitmesini istiyoruz. Erdoğan'a gitmesini istiyoruz. <laughs> Merhaba dedim. Merhaba. Merhaba. <laughs> Gençlik ne istiyor? Huzur. <laughs> Disrock <laughs> 10 kişi abone hediye yetmiş. Hanımefendi Erdoğan'ın gitmesini istemiş. Allah razı olsun. Adalet, ekonomi. Böyle ülkede ben kendimi takmak istiyorum. Yani e ekonomiyi çok ne bileyim ülkede olan her olan bir tane çok umurumda olmasını <gülüyor> istemiyorum <gülüyor> Arkadaşlar, ama... biz bu savaşı şaka diye söylemiştik ama gerçekten bir savaştıktı. Ulimuli de 11 kişiye abonelik hediye etmiş. Ulimuli. <laughs> Ve Tisrog ikinize de çok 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 teşekkür ederim abi. Eyvallah canımsınız. Allah razı olsun. Gençiz yapacak bir şey yok. Ya bence olması gereken şu şu an Z kuşağında olduğumuz için geleceğimize yönelik şeyler atılımlar yapılmasını istiyoruz. Devletin bizim elimizden tutmadığına inanıyoruz benim gözümde. Ve devletin bizi tutmadığı için de bundan hiç hoşluk değiliz. Bence bunun düzeltilmesi evet. gerektiğini düşünüyorum eğitim sisteminin falan filan. Düşünmek istemiyorum acaba bana bir şey olur mu? Acaba burada nasıl yapacağım şimdi böyle şeyler? Hani daha rahat olmak istiyorum. Böyle bu kadar fazla sorun olmasını istemezdim yani. Ülkemiz içinde insanların birbiriyle mutlu bir şekilde, huzurlu bir şekilde yaşaması ister Özgürlük ister, para ister. Evet. Daha ne istersin? Çünkü ikisi de yok. Bunu ister. Türkiye'de yaşayan gençler ne ister? Türkiye'de Net gül mü o? Hmm, güzel olmuş lan yaşamamak ister. Yani şikayetçiler her konuda. Maddi manevi olarak genel açıdan. O sebepten dolayı ben de dahil istemiyorum ama mecburum. Nereye giderdin? Yurt dışı. Çünkü bütün akrabalarım yurt dışında hani yaşam şartlarını ve kalitesini karşılaştırdığım zaman çok çok üstünler ama bu Türkiye'yi sevmediğim anlamına gelmiyor. Ben seviyorum. İyi ki de Türkiye'de doğmuşum ama yaşamak istemiyorum. Evet şampiyon. Gibi gibi. O röportajını hatırlayalım hocam. Evet. E, dövmelerin var ama namazla namazla kılıyorum. Cim, kıldım doğru. Hala gidiyorum. Evet. Onunla ilgili bir ön yargı yok. Yani hiç tanımadığım bir ortam, tanımadığım bir, tanımadığım bir şeydi ama ben sürekli gidiyordum. Sadece o gün yine böyle doğaçlama bir röportaj oldu. Ondan sonra gittim. Mükemmel oldu. iyi hissettim yani. İnsanların eee ben dahil hani diğer dövmeli insanlara karşı olan ön yargıları bir nebze kırıldı. Baya baya kırıldı yani. Çok iyi mesajlar aldım. Hala da devam ediyorum. Sıkıntı yok. Burada yok. rahat konuşabilir miyim? Tabii tabii. Götü başıda... Bilmiyorum benim... Türkiye'de yaşayan gençler ne ister? Bence özgürlük istiyor. Dediğim gibi özgürlükten kastım ama bu götü başı dağıtmak değil de daha rahatça böyle insanların... Aa! İşe aldılar adamı. <laughs> bir dakika. İşe alındı. Artık şey sensin. Sarı mikrofon sensin. Kardeşim de. evet Göz olmayan bir rahatlık evet. Diye olduğunu düşünüyorum Hani ben mesela şu an benim buramda dövme var benim Ama var, Tüm herkes bana bakıyor Ben tüm bunu, bunu bakıyor. çok Rahatsız oluyorum bir süre sonradan Yani <laughs> Dövmem burada var Çok tedir tedirginim yani artık sıkıyor Pişman oldum çok severek yaptım ama yani bana... Özgürlükten kastım bu Biraz daha rahat bir yaşam Dediniz ya hani e, Özgürlük ister Ama götünü başını dağıtmayacak şekilde Sizce götü başı dağıtmamak nedir? Yani bana göre şu an baktığım tar tarafıyla gençlerde evet. biraz daha alk Şurada alkol rahatça içeyim, şurada uyuşturucu rahatça içeyim Kimse bana bir şey demesin, ortamlarda küfürlü konuşayım Tarzı bir şey de Biraz evet. daha saygı çerçevesinde özgürlükten bahsediyor Yani şöyle mi diğer... o şuralarda alkol içeyim sen ne kadar saygısız bir adamsın Şuralarda alkol mü içeyim puh Allah seni bildiği gibi yapsın be ya yani bir yerde alkol içmek istiyorsa bırakın içsinler ne olacak Ya da o küfür ediyorsa e, çevrede tabii ki çok büyük bir rahatsızlık yaratmayacak derecede içiyorsa içsin yani şey Ne değiştirir? Ne fark İnsanların da... özgürlüğünü kısıtlamayacak sav, saygı ve sevgi çerçevesinde. Çerçevesinde bazıları abartıyor o yüzden götübaşı diye bir tabir kullandım. Abi röportaj bile yapamıyoruz bu nasıl bir ülke şey ya? Pişt. Koronadan koronadan. Abi. Araba geçiyor şuna bak be. Hayda. Tamam. Merhaba. Merhaba abi. Mesleğiniz? Ben Sinyal abi. Biz bileklik satıyoruz abi. Yani müşterilere diyoruz ki abi alabilir misin diyoruz. Biz üç kağıtçıyız. Şöyle dövmeyi <laughs> göstereyim. <gülüyor> <gülüyor> Müthiş meslek. Asla bitmeyecek bir meslek. Abi, yani... üç Efendim üç kağıtçılık nasıl bir meslek? İyi. Milleti dolandırıyoruz. katlıyoruz abi. Nasıl mesela? Mesela abi bunu ben 20 o e, o yüzden çıkıyor 20 liraya alıyorum abi. Bir tanesini 10 lira 15 lira. Misrok 5 kişiye abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim canım benim. Eyvallah başta alsın. Şurayı satıyorum abi bu. Tokatlıyoruz abi benim için. Yüzde yüz kar yapıyoruz. Ne diyorsunuz mesela insanlara? Açlığımızı çıkartıyoruz. diyoruz yal, kolpa. Anne de abi. <laughs> evet abi. <laughs> abi. Bir günde ne kadar hasat geçiyor elinize? Ya bu Lan. benim aradığım. Eee, benim aradığım şey. Eee... Esnaf bu abi. Söylesin kardeşim bu bu mu? Bu. Evet abi böyle satıyorum böyle satıyorum ama olay bu haberin olsun. Tamam eyvallah ben de ona göre alayım ya da almayayım. Müthiş bu üçkağıtçılık değil bu gayet dürüst. Abi ya 200 ya 300 abi. Kesersin. Yani sen... Öyle abi. Kara kızı abi. Türk gençliği ne istiyor? Türk yaşlılığını söyle ben onu değil de ben evlenmek istiyorum abi Evlenmek istiyorum Kaç yaşındasın? Ben 17 yaşındayım abi <laughs> Ben 16 yaşındayım bu karıcı mi? abi karı istiyor Benim iki sene sonra var abi ben evleniyorum abi ben kurtuluyorum abi Sen ne istiyorsun? Abi ben para istiyorum Ben paracıyım inşallah <laughs> <laughs> Kafanda farklı planlar var mı? Var abi Abi Hollanda'ya kaçacağım Kara para yakalayacağım oradan Hollanda'dan Alfa gerçek sigma male Yürüyen cinsellik <laughs> Benim daha bayağı elim bitcoin'e para yatırma Benim eve alacağım bitcoin'i yatıracağım abi Artın mı da çekeceğim o parayı abi Gideceğim kendime porcu falan alacağım abi. Görüşürüz ee, Cebinde mi abi? Efendim? Cüzdanın cebinde mi abi? Ama. Reis <laughs> abi. Hadi vallahi abi. Reis ne ara aldın ya? Alırım abi sen yani ben <laughs> üç ne diyorsam 3 kart çiziyorum ya yani inanmıyorsun abi. Buyurun. Kaç tane göz arası alırım abi? Eee dövmelerimle ilgili 7'den 70'e girdiğim her ortamda Hı? e, alkollü mekanından tutun da camisine kadar 7'den 70'e çok tepki alıyorum. Ama bu tepkileri artık konuşarak değil e, bu tep tepkilere de dövmeyle cevap veriyorum. O yüzden bir Ve dövmem var. Ve hemen bana kötü bir şey diyene dövme yapıyorum. Nasıl bir cevap? göremiyorsunuz büyük ihtimalle. Onu gözlerimi kapattığımda gözüküyor. Kameraya bakıp kapatabilirim. Yakın açabilir. Bak yazıyorum. nasıl yaptırdın lan göz kapağına? Sarı mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.